Bu hikayeyi dinlerken mideniz bulanacak ve elleriniz titreyeceğinden çok eminim. Çünkü ben o kapıyı açıp yatağımda kocamın altındaki kadının yüzünü gördüğümde, sadece kocamı kaybetmedim. Ben o gün annemi, geçmişimi ve insanlığa dair tüm inancımı o yatakta bıraktım. Herkes kocasını başka bir kadınla yakalamaktan korkar, değil mi? Genç bir sekreter, eski bir sevgili, belki de bir komşu. Ama inanın bana, odada gördüğünüz kişi sizi doğuran ve büyüten kadın olduğunda, ihanet kelimesi bile yaşanan vahşeti anlatmaya yetmiyor. İntikamım mı? O kısmı aceleye getirmedim. Onları o halde gördüğümde çığlık atmadım, saldırmadım. Sadece gülümsedim. Çünkü onlara yaşatacağım cehennem, benim yaşadığım şoktan çok daha sarsıcı olacaktı. Merhaba sevgili dinleyiciler. Kanalımda sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Yine çarpıcı bir ihanet ve aldatma hikayesiyle karşınızdayım. İlgiyle dinleyeceğinizi umuyorum. Bu hikayelerin devam etmesini istiyorsanız, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Merhaba, ben Damla. Bu itirafı yazarken ellerim hala buz gibi, olayın üzerinden aylar geçti ama o görüntü, o koku, o sesler zihnimin duvarlarına kazınmış durumda. Size anlatacaklarım bir korku filmi değil. Benim hayatımın en acı gerçeği. İzmir'in Urla ilçesinde, hayallerimdeki gibi restore edilmiş taş bir evde yaşıyorduk. Dışarıdan bakıldığında Serkan ve ben, dergilerdeki o harika çift kalıbına tam uyuyorduk. Ben başarılı bir mimardım. Serkan ise kendi yazılım şirketini yönetiyordu. Üç yıllık evliydik. Serkan, her kadının hayalindeki erkekti. İlgili, sürprizler yapan ve bana her sabah günaydın prensesim demeden evden çıkmayan bir adam. Ama asıl şeytanın en güzel yüzle geldiğini o zamanlar bilmiyordum. Bir de annem vardı tabi, onun adı da Nermin. Babamı on yıl önce kaybetmiştik. Annem, tipik dul ve yaşlı bir kadın değildi. elli yaşındaydı ama yan yana geldiğimizde çoğu kişi bizi ablan kardeş zannederdi. Kendine bakardı, estetiklerine servet harcardı, sporu aksatmazdı. Genç görünmek onun için bir takıntıydı. Hatta bazen, benim gençliğimi, benim diriliğimi kıskandığını hissederdim ama hemen saçmalama Damla, o senin annen diyerek bu düşünceyi kafamdan atardım. Ne büyük aptallıkmış. Annem İstanbul'da yaşıyordu ama sık sık bizi ziyarete gelirdi. Yalnızlık çok zor kızım, duvarlar üstüme geliyor, derdi o masum, titrek sesiyle. Biz de ona kıyamazdık. Evimizde ona özel bir misafir odası hazırlamıştık.
Geldiğinde haftalarca kalırdı. İşin tuhaf tarafı, Serkan'ın annemle olan ilişkisiydi. Genelde damatlar kayınvalidelerinden pek haz etmez. Mesafeli dururlar değil mi? Serkan öyle değildi. Annemle şakalaşır, ona iltifatlar eder. Nermin Sultan, bugün yine genç kızlara taş çıkartıyorsun diyerek annemin o egoist tarafını beslerdi. Annem de bu ilgiden mest olur. Serkan'ın yanında kıkırdayan liseli bir kıza dönüşürdü. Bir akşam, üçümüz bahçede otururken Serkan annemin omzuna masaj yapmaya başladı. "Boynun çok gerilmiş anne" dedi. Annem gözlerini kapatıp başını arkaya, Serkan'ın karnına doğru yasladı. O an içimde tuhaf, isimlendiremediğim bir rahatsızlık hissettim. Bir damadın kayınvalidesine dokunuşunda olmaması gereken bir samimiyet, bir elektrik vardı sanki. Serkan'ın elleri annemin omuzlarından köprücük kemiklerine doğru kaydığında, "Hayatım, çaylar soğudu, tazeleyelim mi?" diye araya girdim sertçe. Serkan hemen elini çekti. Annem ise bana "Ne bağırıyorsun kızım, çocuk yardım ediyordu" diye çıkıştı. O gece kendimi suçladım. "Kocanı ve anneni kıskanacak kadar paranoyaklaştın mı Damla?" diye sordum aynadaki yansımama. Meğer içgüdülerim, beynimden çok daha önce tehlikeyi sezmiş. Olayların koptuğu o lanetli haftaya gelelim. Şirketim beni İtalya'daki bir fuara gönderecekti. Dört günlük bir seyahat. Bavulumu hazırladım. Serkan beni havaalanına bıraktı. Arabada elimi tuttu. Avucumun içini öptü. "Seni çok özleyeceğim sevgilim. Sensiz bu ev çok sessiz olacak" dedi. Gözlerinde o kadar sahici bir hüzün vardı ki. Oysa o hüzün, benim gitmemden değil, yapacakları ihanetinin heyecanındanmış. "Annem ne yapacak?" diye sordum. Annem yine bizde kalıyordu. "Merak etme, Nermin Sultan bana emanet. Gözüm gibi bakarım ona" dedi ve göz kırptı. O göz kırpışındaki iğrenç imayı şimdi anlıyorum. Uçağa bindim ama kaderin bir cilvesi. Uçak teknik bir arıza nedeniyle kalkış yapamadan pistte bekledi. İki saat. Üç saat. Sonunda uçuş iptal edildi ve yarına ertelendi. Serkan'ı aradım ama telefonu kapalıydı. Sürpriz yapayım dedim kendi kendime. Taksiye atladım ve eve döndüm. Eve vardığımda saat gece yarısını geçiyordu. Evin ışıkları kapalıydı ama bahçedeki sensörlü lambalar yanıyordu. Arabayı garaja değil, sokağın başına park ettim. Serkan uyanmasın diye sessizce bahçe kapısından girdim. Anahtarımı kilide soktum. Sessizce çevirdim, içerisi sessizdi. Sadece salondaki saatin sesi duyuluyordu. Herkes uyudu herhalde diye düşündüm. Ayakkabılarımı çıkardım ve merdivenlere yöneldim. Önce annemin kaldığı misafir odasına bakacaktım. Belki uyanıktır diye. Misafir odasının kapısı açıktı. Ve yatak hiç bozulmamıştı. Kalbim bir anda boğazımda atmaya başladı. Neden? Belki su içmeye kalkmıştır.
Belki salonda uyuyakalmıştır. Kendimi sakinleştirmeye çalıştım ama içimdeki o kurt, o kemirgen şüphe bir anda devleşti. Yatak odamıza, koridorun sonuna doğru yürürken o sesi duydum. Annemin sesi. Ama bu ses, onun kızım diyen şefkatli sesi değildi. Ya da babam öldüğünde ağladığı yaslı sesi değildi. Bu ses, boğuk, nefes nefese, hayvani bir inlemeydi. Daha sert. Evet, tam orası. Devam et. Serkan, harikasın. Dünya durdu. Zaman dondu. Ayaklarımın altındaki zemin kaydı bir anda sanki. Bu bir kabus olmalıydı. Birazdan uyanacaktım ve ter içinde kalmış olacaktım. Ama uyanmadım. Sesler devam etti. Kocamın, o çok sevdiğim adamın hırıltılı nefeslerini duydum. Nermin, Nermin diye sayıklıyordu. Kendi karısının adını değil, karısının annesinin adını inliyordu yatağımda. O an bayılabilirdim. Kusabilirdim. Çığlık atıp evi başlarına yıkabilirdim. Elim ayağım titriyordu. Midemden boğazıma doğru acı bir safra yükseldi. Ama yapmadım. Bunun yerine cebimden telefonumu çıkardım. Video modunu açtım. Elimin titremesini durdurmak için diğer elimle bileğimi kavradım. Ve yatak odasının aralık duran kapısını yavaşça ittim. Gördüğüm manzara hayatım boyunca hafızamdan silinmeyecek. Benim saten, krem rengi nevresimlerimin üzerinde. Serkan ve annem. Annem, her zaman boyattığı o sarı saçları yastığa dağılmış, sırtı dönük. Serkan ise, onun gözlerindeki o vahşi ifadeyi, o tutkuyu bana karşı hiç görmemiştim. Midem kasıldı. Gözlerimden yaşlar akıyordu ama ses çıkarmadım. O anın her saniyesini, her detayını kaydettim. Annemin sırtındaki beni, Serkan'ın terden parlayan omuzlarını, birbirlerine fısıldadıkları o iğrenç aşk sözcüklerini. Kızın ararsa ne diyeceksin? Diye sordu Serkan bir ara, soluklanırken. Annem kıkırdadı. O kıkırdama beni öldürdü. Uyuyorum diyeceğim aptal. Ne diyeceğim? O saf salak hiçbir şeyi anlamaz. Babasına çekmiş, o da ayakta uyurdu. Babam, mezarında kemikleri sızlıyordu eminim. Annem, sadece bana değil, ölmüş kocasına da ihanet ediyordu şu anda. Hem de damadıyla. Yaklaşık iki dakika kayıt aldım. Bana iki asır gibi gelen iki dakika. Sonra yavaşça geri çekildim. Merdivenlerden inerken her basamakta ruhumdan bir parça kopup orada kaldı. Evden çıktım. Kapıyı sessizce kapattım. Bahçeye çıktığımda yağmur başlamıştı. Yağmurun altında, sokağın başına park ettiğim taksiye kadar yürüdüm. Taksici beni bekliyordu. Belki de bir terslik olduğunu anlamıştı. "Abla iyi misin? Rengin kireç gibi olmuş," dedi.
İyiyim dedim, sesim bana ait değilmiş gibi çıktı, metalik, soğuk, ölü bir ses. Beni en yakın otele götür. O gece otel odasında sabaha kadar o videoyu izledim. Defalarca, yüzlerce kez. Midem bulana bulana, ağlaya ağlaya, kendimi tırmalaya tırmalaya izledim. Acı, yerini yavaş yavaş başka bir şeye bıraktı. Soğuk, keskin, jilet gibi bir öfkeye, onları hemen basıp rezil etmek çok kolaydı. Bağırıp çağırmak, polis çağırmak, mahalleyi ayağa kaldırmak. Bu onların hak ettiğinden daha hafif bir ceza olurdu. Onlar benim hayatımı, ailemi, onurumu, geçmişimi ve geleceğimi çalmışlardı. Basit bir boşanma yetmezdi. Basit bir kavga yetmezdi. Onları öyle bir yok etmeliydim ki, sokağa çıkacak yüzleri kalmamalıydı, İnsan içine çıkamamalılardı. Birbirlerinin yüzüne bakarken bile mideleri bulanmalıydı. Planımı yapmaya başladım. Ertesi gün Serkan'ı aradım. Sesimi o kadar normal, o kadar neşeli tuttum ki, kendim bile inandım. Hayatım, uçak iptal oldu ama ben havaalanındaki otelde kaldım. Sabah ilk uçakla gidiyorum. Siz ne yaptınız? Annem nasıl? Serkan'ın sesindeki o rahatlama. Biz iyiyiz sevgilim, annenle film izledik, şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Seni çok özledik. Ben de sizi özledim dedim. Döndüğümde size harika bir sürprizim olacak. Gerçekten de olacaktı ama bu sürpriz, onların düşündüğü gibi İtalya'dan gelen bir hediye paketi değildi. Bu sürpriz, onların sonu olacaktı. İtalya'da geçirdiğim o dört gün boyunca işimle ilgilenmedim. Sadece intikamımı kurguladım. Avukatımla görüştüm. Dedektif tuttum. Geçmişe dönük başka haltlar yemişler mi diye. Ve en önemlisi, büyük final için hazırlıklara başladım. Annemin doğum günü yaklaşıyordu. altmış yaş günü değil, onun deyimiyle otuz beşinci yaş günü kutlaması. Büyük bir parti istiyordu. Tüm dostlarını, cemiyetten arkadaşlarını, akrabaları çağıracağımız bir parti. Tabii anneciğim demiştim telefonda. Sana hayatının en unutulmaz gecesini yaşatacağım. Ve gerçekten de unutulmaz olacaktı. Döndüğümde hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Serkan'ı öptüm, anneme sarıldım. O kadına, kocamla yatan o kadına anneciğim dedim ve sarıldım. Teninin kokusunu aldığımda burnuma Serkan'ın parfümü geldi sanki. Kusmamak için dudaklarımı kanatırcasına ısırdım. Akşam yemeklerinde masanın altından bacaklarının birbirine değdiğini artık fark ediyordum. Bakışlarındaki o kaçamak imaları yakalıyordum. Damla, biraz kilo mu aldın sen İtalya'da? Dedi annem bir akşam yemekte, beni aşağılamak için. Makarnalar yaramış. Serkan güldü.
Olsun, balık etli severiz biz, dedi. Sonra anneme dönüp göz kırptı. Bu iğrenç tiyatroyu izlerken içimdeki nefret volkanı kaynıyordu. Gülün, diyordum içimden. Gülün bakalım. Son gülenin kim olacağını göreceğiz. Parti günü geldi çattı. Urla'daki evin bahçesini süsledik. Her şey kusursuzdu. Yaklaşık yüz davetli vardı. Annem, benim aldığım, sırtında dekoltesi olan kırmızı bir elbise giymişti. Serkan takım elbise giymiş, etrafta ev sahibi gibi dolaşıyor, annemin koluna girip misafirleri selamlıyordu. Herkes ne kadar güzel bir aile, ne kadar modern bir kayınvalide ve damat ilişkisi diye fısıldaşıyordu. Mikrofonu elime aldım. Sahneye çıktım. Işıklar üzerime çevrildi. Serkan ve annem en önde, ellerinde şampanya kadehleriyle bana bakıyor, gülümsüyorlardı. Hoş geldiniz, dedim. Sesim mikrofonda yankılandı. Bugün burada sadece annemin doğum gününü değil, aynı zamanda ailemizin ne kadar yakın ve iç içe olduğunu kutlamak için toplandık. İnsanlar alkışladı. Annem cilveli bir şekilde el salladı. Annem her zaman sürprizleri sever, diye devam ettim. Ama bu seferki sürprizi ben değil, annem Nermin ve sevgili kocam Serkan hazırladı. Aslında onlar bu sürprizi uzun zamandır benden saklıyormuş. Ama gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Değil mi? Serkan'ın gülümsemesi hafifçe soldu. Annem tedirgin bir şekilde bardağından bir yudum aldı. Sizlere küçük bir film hazırladım, iyi seyirler dedim ve elimdeki kumandayı bahçeye kurulan dev projeksiyon perdesine doğrulttum. Herkes, annemin bebeklik fotoğraflarından oluşan nostaljik bir slayt gösterisi bekliyordu. Ama perdede beliren görüntü çok daha farklıydı. Görüntü netleşti. Ses sistemi, o gece yatak odasından gelen inlemeleri bahçenin her köşesine, komşu evlere ve tüm Urla'ya yayacak kadar güçlüydü. Perdedeki o ilk inleme sesi, bahçedeki yüzlerce kişinin nefesini kesti. O anı ağır çekimde hatırlıyorum. Orkestradaki kemancının yayı havada asılı kaldı. Garsonun elindeki tepsi yavaşça eğildi ve üzerindeki kadehler çimlere düşüp kırıldı. Ama kimse kadeh sesini duymadı. Çünkü herkesin kulağında, Urla'nın o serin akşamını yırtan o iğrenç sesler vardı. Serkan, devam et Serkan. Annemin elindeki şampanya kadehi yere düştü. Kristalin beton zeminde parçalanma sesi, videodaki seslerle korkunç bir senfoni oluşturdu. Yüzündeki o şımarık gülümseme donup kaldı. Yerini saf bir dehşete bıraktı. Gözleri yerinden fırlayacak gibiydi. Perdeye bakıyor ama gördüğü şeyi beyni reddediyordu sanki. Serkan ise, o kendine güvenen, dünyaları ben yarattım diyen adam, bir anda küçüldü. Rengi sapsarı oldu. İlk şoku atlatır atlatmaz panikle projeksiyon cihazına doğru koşmaya başladı. Kapatın şunu. Kapatın.
Diye bağırıyordu. Sesi çatallıydı, bir hayvanın böğürmesi gibiydi. Kabloları çekiştirdi, cihazı yere fırlattı, görüntü gitti ama ses. Ses sistemi ayrı bir yere bağlıydı. Ve o iğrenç konuşmalar hala bahçede yankılanıyordu. Kızın aptalın teki. Bizi asla yakalayamaz. Serkan hoparlörlere saldırdı, kabloları koparmaya çalıştı ama artık çok geçti. Herkes görmüştü, herkes duymuştu, mikrofon hala elimdeydi. Ölüm sessizliğinde, kendi sesimin ne kadar güçlü çıktığına ben bile şaşırdım. İyi ki doğdun benim canım annem dedim. Sesim buz gibiydi. Bu da benim sana hediyem. Umarım beğenmişsindir. Genç hissetmeyi seviyorsun ya hani. Damadınla basılmak seni yeterince genç hissettirmiştir sanırım. Annem olduğu yere yığıldı. Bayılmadı, numara yapıyordu, biliyordum, hep yapardı. İlgiyi üzerine çekmek, kurban rolünü oynamak için. Yalan, diye çığlık attı yerden. Bu montaj. Kızıma inanmayın, bana iftira atıyor. Kıskanıyor beni. Hala inkar ediyordu. Yüzlerce kişinin önünde, kendi sesini, kendi bedenini inkar ediyordu. Davetlilerin arasından bir uğultu yükseldi. O elit, kibar insanlar mideleri bulanmış bir ifadeyle anneme ve Serkan'a bakıyorlardı. Serkan bana doğru hamle yaptı. Gözlerinde öfke vardı. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bizi rezil ettin, mahvettin bizi. Üzerime yürüdüğü an, babamın eski dostu, benim amca dediğim avukat Haluk Bey araya girdi. Serkan'ı göğsünden itti. Sakın Damla'ya yaklaşma Serkan, dedi sertçe. Yaptığın pisliğin hesabını mahkemede vereceksin. Serkan durdu. Etrafına baktı. O an kaybettiğini anladı. O bahçedeki herkes, iş ortakları, arkadaşlarımız, komşularımız. Hepsi ona tiksinerek bakıyordu. O çok önemsediği itibarı, o saygın iş adamı maskesi saniyeler içinde eriyip gitmişti. Artık sadece kayınvalidesiyle yatan sapık bir adamdı. Misafirler birer birer. Hatta bazıları koşar adımlarla bahçeyi terk etmeye başladı. Kimse iyi akşamlar demedi. Kimse anneme bakmadı, sadece o kirlenmiş ortamdan kaçmak istiyorlardı. Annemin en yakın arkadaşı Semra teyze, çıkarken annemin yanına yaklaştı. Annem Semra, inanma diyecek gibi oldu. Semra teyze annemin yüzüne tükürdü. Evet, tam yüzüne. Yazıklar olsun Nermin, dedi. Seni arkadaş olarak tanıdığım güne yazıklar olsun. Kızına bunu nasıl yaptın? O senin canın. Yarım saat içinde bahçe boşaldı. Sadece ben, Serkan, annem ve dağılmış sandalyeler kalmıştık. Yağmur çiselemeye başlamıştı. Ben sahnede duruyordum. Onlar aşağıda, çamurun içindeydi. Bu görüntü, aramızdaki hiyerarşiyi ne güzel anlatıyordu.
Neden? Diye sordum sadece. Bağırmadım. Sadece merak ediyordum. Neden o? Neden benim kocam anne? Dünyada erkek mi kalmadı? Ve sen Serkan. Neden benim annem? Serkan başını ellerinin arasına aldı. Çimlere oturdu. O başlattı, dedi fısıltıyla. Bu cevap annemi çıldırttı. Yerden kalkıp Serkan'a saldırdı. Ne diyorsun sen be? Asıl sen bana geldin. Karım bana yetmiyor. Sen daha kadınsın demedin mi? Birbirlerine girdiler. Az önce yatakta birbirlerine aşkım diyen o iki insan şimdi birbirlerinin gözünü oyuyordu. Onları izlerken içimde son kalan sevgi kırıntısı da öldü. Orada, o bahçede, çocukluğumu, anneme dair güzel anılarımı, evliliğimi, hayallerimi gömdüm. Defolun bu evden, diye bağırdım. İkisi de durdu. Bu ev benim. Tapusu babamdan bana kaldı. Şimdi ikiniz de defolup gidiyorsunuz. Polisi çağırmamı istemiyorsanız, hemen. Serkan, Damla yapma, konuşalım, bir hata. Diyecek gibi oldu. Gülümsedim. Hata mı? Hata, yanlışlıkla ayağına basmaktır Serkan. Sen annemle aylarca yattın. Bu bir tercih. Ve şimdi bedelini ödeme vakti. O geceden sonra ikisini de bir daha görmedim. Tüm işleri avukatım halletti. Boşanma davası, Türkiye'nin en çekişmeli davalarından biri oldu. Elimdeki video kaydı sayesinde Serkan'ın donuna kadar her şeyi aldım. Tazminat, hisseler, arabalar beş parasız kaldı. Duyduğuma göre şirketi iflas etmiş. Kimse onunla iş yapmak istememiş. Şimdi İstanbul'un varoş bir semtinde ailesinin yanına sığınmış ya annem? O daha da beter oldu. Cemiyet hayatından tamamen dışlandı. Kimse telefonlarına çıkmadı, kulüplere alınmadı. O çok sevdiği gençlik ışıltısı o gece söndü. Şu an bir huzur evinde kalıyormuş. Evet, elli bir yaşında bir huzur evinde. Çünkü gidecek yeri yok. Parasını estetiklere ve kıyafetlere harcadığı için birikimi de yoktu. Beni defalarca aramış, mektuplar yazmış. Kızım affet, şeytana uydum, anneyim ben diye. Mektuplarını açmadan yaktım. Bir anne, kızının kocasını koynuna aldığı gün anneliğini kaybeder. Ben ne mi yapıyorum? Urla'daki o evi sattım. Her köşesinde onların hayaleti vardı çünkü. İtalya'ya taşındım. Yarım kalan o iş seyahatini yeni bir hayata çevirdim. Burada küçük bir stüdyom var. Mimarlık yapıyorum. Deniz kenarında yürüyorum. Mutlu muyum? Bilmiyorum. Mutluluk, benim için artık çok uzak ve lüks bir kavram. Ama huzurluyum. Ve en önemlisi, özgürüm. Sırtımda bir bıçak izi var. Evet. İyileşti ama sızısı yağmurlu havalarda hala kendini hissettiriyor. İnsanlara güvenmek mi? Artık çok zor.
Bir erkek bana yaklaştığında, aklıma hep o gece geliyor. Ama hayattayım, ayaktayım ve onları yendim. Size son bir tavsiye sevgili dinleyiciler. Annem yapmaz demeyin. Kocam yapmaz demeyin. Şeytan bazen en sevdiklerinizin yüzünü takar. Ve en büyük ihanetler her zaman en yakınlarınızdan gelir. Kapılarınızı kilitli, gözlerinizi açık tutun. Ben Damla. Bu benim hikayemdi. Dinlediğiniz için teşekkürler.